Herkese merhaba arkadaşlar, Roblox'ta yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu ne anime simülatörü diye bir şey varmış, ona gireyim dedim ben. Burada bana dedi ki birini seç. Hangisini seçelim? Şu benim biraz bu benim tarzım gibi ha. <laughs> Ne oluyor lan? Ana bu oldum lan ben. Ne yapmam gerekiyor? Oyuncu diyor. Ne bu? Yoldu. Neyi yoldun kardeşim? Kreaksiyon. Başka ne yapacağız? Kreaksiyon bağlan bir şeyler oluyor ama İnşallah bizi dövmezler yani bu yolda. Bu ne arkadaşlar, nereye geldik biz böyle ya? Bunlarla mı kapışacağız lan yoksa? Ananı avradın, ne yapıyorsun sen? Oo, şunlara bak arkadaşlar. Ananı avradın lan, bu oyun çok güzelmiş lan. Vur lan vur. Spin at. Aha büyü müyü yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Kocaman adamlar yıktım ya. 31 combo yaptım. Ne habersiniz? Biz bunlara skill'leri bekleyelim değil mi ya? Gelin lan buraya. Ağzınıza yüzünüze vuracağım lan sizi. Şöyle geriden izleyelim biraz. <laughs> Lan gelin lan buraya. Vur. Vur. Vur aslanım vur. Düz vuruşu nasıl yapıyor düz vuruşu? Ne oluyor böyle, ben işlerine neye girdim bunların ya? Ha? Allah Allah, bir durun. Beni öldürecekler. Alın lan. Al lan. Al. Aduket. E'de ne diyor? Q rush. Q rush. E. E nona ne diyor? R. R de nona ne? Vur abi. Aha. Bizi patates ettiler arkadaşlar. Vallahi patates olduk. Skill'de, aa skillimize bakın. Vay be. Arkadaşlar burada sanırım biz böyle gold kasacağız. Bir şeyler yapacağız yani, anlamadım olayı tam olarak ama Damegam şu anda 784. Aduket yapıyorum hepsine. Aduket. Tak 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 tak. Hop şunu da vur aslanım. Gelin lan buraya. Lan skill atma lan. Skill atma. Aha. Onları da patlattım. <laughs> Aha. Yeni bölüm açıldı. Size şuradan ben bir aduket atayım. Lan nereye attın onu be? Onlar orada mı ya? Skill'leri bekleyeceğiz mecbur. Alın lan. Size şöyle vurayım ben. Biraz kaça kaça arkadaşlar böyle. Bunlara biraz kaça kaça oynayacağız. Hop. Ne oldu? Aha. Elektrik çarptırdım vallahi var ya, ağzını burnunu kırdım. Gel bakayım sen de buraya. Gel gel gel. Aa, bunlardan kaçacağımız arkadaşlar. Yoksa var ya bunlar bizi deşiyor. Hop. Hop. Aduket. Tak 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 tak. Şundan kaç. Vur. Hop. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor ama. Alın lan şöyle. Şunu da alın lan. Al. Al sen, al sen de şunu al lan. Ha. <laughs> Şunlara da arkadaşlar büyü atacağım şimdi. Hop. Güm. Oha, bu tek atıyormuş arkadaşlar. Tek atıyormuş, yok ettik onu. O büyüyü mü beklesem ne yapsam ben şimdi, bunların hepsi birden gelecek bana. Patır kütür dalacaklar. <laughs> Gelin lan buraya, sizin ağzınızı burnunuzu kırarım lan ben. Şöyle bir kaçayım bunlardan, bir uzaklaşayım ben. Onu nereye attın sen, orada mı onlar? Onlar orada mı? Allah seni kahretmesin. Vur şunlara. Kaç, büyülerden kaç. Hadi bakayım. Allah. Şöyle biraz daha kaçalım. Ne oldu lan, onları geri başa sardı. <laughs> Çok takip edemiyorlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ben onların içinden geçeceğim. Bakalım. 38 gold paramız olmuş. İnşallah canları dolmamıştır. Dolmamış, güzel. Gelin lan buraya. Hepiniz birden gelin. Şurada şu büyüyü ben bir patlatayım da siz görün. <laughs> <laughs> Yok oldular ya. Aha. Boss'a geldik. Arkadaşlar bu boss bizi yer ya. Ananı avradını, bu ne, bu nasıl bir şey böyle? Lan vurma lan onu. Oha. Oha arkadaşlar, oha yani, oha. Dur lan vurma. Kaçtım vallahi ondan. Gel lan buraya. Sıra bende artık boss. Boss kardeş sıra bende. Gel bakalım sen buraya gel. Gel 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 gel. Şöyle ben bir kaçayım bundan ha. Onlar bana artık işlemez aslanım. Sana ben bir aduket yapayım. Kaç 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 kaç. Gel lan buraya. Sen oradayken hazır. Şunları da kullanayım sana doğru. Hop kaç. Kaçtım ondan da. <laughs> Şunu patlatayım sana ya. Lan be, değseydi belki de tek atabilirdi sana. Neyse sıkıntı yok. Bununla vuracağım böyle. Heh, sen o tarafa doğru onu at. Vur. İkiyi vur. Çok güzel. Vur aslanım benim. Şundan kaç. Anam anam çok vurdular ya. Gel bakayım sen buraya be. Ha, öldük biz. Öldük. Öldük lan. <laughs> Neyse 12 combo yaptım. Şimdi ben bunu geberteceğim arkadaşlar. 15 saniye var şu büyümüze. Ondan sonra bunun içinden geçeceğim. Şimdi ben sesleri de çok açmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü telif yiyoruz ya. Ama biraz açayım sesi. Roblox'ta nedense sürekli müziklerden telif yemeye başladık. Gel bakalım sen buraya. Hop kaçtım ben ondan. Onu yemezler aslanım, onu bir defa yerler. Şimdi ben sana bir vurayım bakalım kaç vuracağız. Oo 312 güzel. Gel bakalım, gel buraya gel. Gel bakayım. Hop şöyle arkaya geçelim. Çat çat çat. Lan ne yapıyorsun sen be? Sana ben bir büyü yapayım da sen bir gör. Lan lan lan. Bununla biz bayağı uğraşacağız ya. Hop. Onu da oraya gönderdik. At bakayım bir daha aslanım skillini. Hop şöyle arkaya geçtim hemen. Buradayken ben sana vurayım şöyle yandan yandan. Şöyle şöyle patır patır bir daha vurayım. Hop bundan da kurtuldum. Gel bakayım sen. Artık biz profesyonelleştik aslanım. Ne vurdum be. Ulan var ya, içinden geçtik ya. <laughs> Ne oluyor lan, devam mı ediyoruz? Ama nereye kadar gidecek, bizim skill'ler de güçlenmiyor. Allah Allah, biz buna bir şey yapmayacağız mı ya? Gelin lan buraya, hepiniz gelin toplanın. Aha güm. Ya böyle patlatırım sizi işte. Başka var mı? Gelin bakalım. Hop arkanıza geçtim. Ha, artık biz öğrendik oğlum bunları. Artık öğrendik öğrendik. Bak size böyle 3 vuracağım. 3 o tarafa. Lan yanlış yere vuruyorsun lan. Allah seni ya. Allah seni kahretmesin he mi? İlk bölümde boss'u kestik ya. Vallahi var ya arkadaşlar, bunu beklemiyordum yani de. Gelin bakalım siz şöyle çat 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 çat. Bunları atayım şöyle hop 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 hop. Patır kütür vuralım arkadaşlar. Şöyle aslında bunlara vurması lazım da vurmuyor. Şöyle atayım bakalım. Oha oha. Hop güm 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 güm. Bunu da yok ettim. Gel bakayım sıra sende aslanım. Gel. Onu da hallettim. Bakın şimdi arkadaşlar bunların dördünü birden döveceğim. Gel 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 gel. Hop. Güm. Lan nereye attım be? Ben onlar orada mı ya? Allah Allah. Onlar orada mı kardeşim ya? Alın şunu da. Ne oluyor lan, bir şeyler oluyor. Alın size büyü atacağım. Lan ne oluyor, bu içe girip durma ha. Göremiyoruz. Gel bakayım şöyle. Al bakayım şunu da. <laughs> Ne oldu lan? Değil mi bölüm? Selam. Selam gençler.
Seni şöyle patlatayım ben. Tak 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 tak, ne güzel vuruyorum ama arkadaşlar. Lan durun lan, skill'lerim yok lan. Vurup durmayın kafama kafama. Gel buraya. Hop tak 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 tak. Hop, gördünüz mü ne güzel vurdum. Şöyle şunu da atalım. Öldük mü lan? Ne oldu? Öldük. Öldük, orada büyük bir adam bekliyor bizi ama hiç hayra beklemiyor gibi arkadaşlar. Geri geldi bunlar. Gel bakayım. Gelin lan buraya. Al sana da büyü. Şunları toplu, şunu da patlatacağım arkadaşlar. Patlatabilirsem eğer. Gelin bakalım, hepiniz toplanın. Hepiniz toplanın. Gelin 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 gelin. Şöyle döndüm, dördü bastım arkadaşlar. Güm, öf. Öf yani var ya. Yani yok ettim arkadaşlar. Büyüyü nasıl keseceğiz ya? Ben şöyle büyüye basa basa gideyim diyeceğim de bunlara etki etmez ki buradan. Neyse gelin bakalım. Hop şöyle vurdum. Şöyle kaçtım. Gel bakayım. Şuradan ikiyi de kullanayım. Çat çat çat. Hop bir daha şuradan kaçalım. Gelin bakalım, artık biz profesyonelleştik oğlum bu oyunda. Profesyonelleştik. Şöyle biraz daha uzayalım. Gel bakalım. Tak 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 tak. Hop. Hop şöyle kaçtım. Hoppala. Hop kaç. Kaç bakalım, kaç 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 kaç. Gel lan buraya. Sen gel lan. Seninle mi uğraşacağım lan ben? Gel bakalım. Hoppala arkadaşlar. <laughs> Vallahi var ya hepsini yok ediyorum. Ne oluyor lan? O ne? Monsterons Titan diyor. O ne demek ya o? Teleport diyor. Gidelim bakalım. Bence kaçalım biz buradan. O ne? Oha oha. Lan ben seni nasıl yeneceğim? Aha kaç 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 kaç. Hop şöyle vuralım şöyle. Ha ne oldu lan? Lan ne oldu? Vururken ben yok oldum ya. Lan bu nasıl bir boss'tur arkadaşlar, şuna bakın. <laughs> Lan kıracağım lan, yavaştan buraları kıracağım lan. Kaç şöyle, kaçın arkadaşlar, bunlardan kaçmanız lazım. Şöyle büyü atayım ben buna, işlemiyor ki anasını ya. Bu nasıl bir şeymiş böyle. Al şunu vurayım ben sana bir. Aduket. Hop kaç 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 kaç. Hop kaçtım vallahi var ya. Şunu da vurayım mı sana? Hop kaçamamışım arkadaşlar. Hop şimdi kaçtım ama. Ya, yine kaçamadım, yine hasar yedim. Neyse gelin sana ben şöyle bir vurayım böyle. Senin ağzını burnunu bir kırayım da sen bir gör. Al al lan. <laughs> Ne güzel yumruk atıyorum ya. Lan var ya. Al lan sen şunu. Al şunu da al. Hop al, onları da aldın. Şimdi yeni skill gelecek. Hadi lan. Atsana lan, nereye atacaksın ha? Atacaksan at. Ben sana şöyle bir aduket yapayım da sen bir gör. Hop. Tak tak tak. Hop kaç. Kaçın arkadaşlar. <laughs> Bunları da göndereyim vallahi var ya ben bunu patates edeceğim şimdi var ya. En büyük boss'u da kestikten sonra gerisi kolay artık arkadaşlar yani. Şunu atayım, 740 diyor. Oha 110 vurduk arkadaşlar. Koca boss'a 110 vurduk ya. Ne buluyorsam atıyorum vallahi var ya. Aha ne diyor lan? Ödüller diyor. Retri. Bir oyuncu tekrar denemek istiyor diyor. Ne diyorsun oğlum, açıkla. Lan çık şundan. Ulan ya. Lan ne güzel boss'u kesiyorduk ya.
Garantili efsanevi 1. Bu ne oluyor abi? Bize ne verdi şimdi arkadaşlar? Biz o kadar oynadık yani. Birinci günün etkinliğini aldık. Kostü ol. O ne oluyor? Aha canım 103 oldu benim. 100 değil miydi ya canım? Canım 100, 103 oldu arkadaşlar. Oyuncu diyor, dükkan diyor. Buralardan bir şeyler alabiliyor muyuz ya? O kadar paramız var yani. <clears throat> Kostüm, altın böcek. Robux'la altın alabiliyormuşuz. Bizim altınımız var ama benim altınım var arkadaşlar yani. Ben altın istemiyorum, 120 altınım var benim. Ben elim şey yapacak bir şeyler arıyorum. Tamam lan daha 35 aldık. Bir boyutu temizle. Lan temizledim ya az önce. Allah Allah. Bu ne? Level 15, level 1. Bunu geç abi. Önce bizim dolu dükkan diyor. Yüksek açıldı. Bizim önce bura... Lan ne yapıyorsun lan? Eline kılıç falan almış. Manyağa bak. Beni mi döveceksin? Buradan... Bu ne? Ne oldu? Aldık mı? Bir şeyler oldu ama o 15. seviyedeki de açılır diyor. Boss Rush. Boss Rush dükkanı. Ücretsiz gems aldım diyor. Buralara bir bakalım arkadaşlar. Burada da ücretsiz diyor. Başlayın. Bir ücretsiz giriş. Dur bakalım, şimdilik onunla işim yok benim. Bununla da bir işim yok. Ücretsize gidelim. Ne oluyor, beni nereye götürüyorsun yine ya? Claim. Hadi bakalım. Aha geri başa geldik. Döndük dolaştık başa geldik ya. Zaman çalışma diyor. Durun bakalım, bunları bir geçelim biz. Ne yapacağız burada, ben tam olarak bir şey anlamadım arkadaşlar. Şu adamların canlarına bak. Level kaç olmuşlar ya? Oyuncu diyor, içeriye falan giriyorlar. Ne yapıyorsunuz burada? Yoldu. Rasyon. Çarçur. Seviye artı 20'ymiş. Aha seviye artı 1 diyor Titan. Ek. Sadece arkadaşlar. Kaslı. Artı bir ödül diyor. Zor. Kolay kolay girelim ya. Biz daha bir level'ırız arkadaşlar. Başlar. Hadi bakalım başlıyoruz yine. Vallahi var ya, ağzını bunu kıracağım bu defa onların. Bunları bu defa perişan edeceğim arkadaşlar. Ama şu seviyelere bakın, 137 falan diyor, bu ne arkadaş? <laughs> Biz bir seviye iki seviyeyiz daha ya. Adamlar 137 seviye olmuş arkadaşlar ya. Aha ne oluyor? Bunu kapat abi, ekranımı kapatmasın. Canımız 103. Evet yine aynı bölüme başlıyorum arkadaşlar. Gelin lan buraya, artık siz daha kolaysınız benim için. Hop. Güm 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 güm. Bunu da vurdum şöyle. Hop bunu da bir koyacağım size. Aldınız mı? He, aldınız tabi, alırsınız. Gelin bakalım. Gelin bakalım buraya minnaklar. Sizi de toplayayım. Gelin hepiniz bir olun. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Hop. Hazır mısınız? Güm. <laughs> İşte bu kadar basit ya. Bu kadarsınız arkadaşlar. Tek de geçerim sizi. Hiç, hiç artık affetmem. Gel bakayım buraya. Tak, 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 tak. Hop. Hop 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 hop. Vur lan şunlara. Vur lan. Yumruk atayım mı lan size? Hop kaçtım böyle. Hop. Şimdi bak size aduket atacağım. Çat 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 çat. <laughs> Gel lan buraya sen de. Tak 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 tak. Hop. Şöyle de geçersem var ya. Şuradan şöyle biraz tüyle uzayalım arkadaşlar. Şu an skillimiz yok. Bizi düzerler yani. Gelin lan şimdi. <laughs> Ne oldu lan, siyah ekran olduk, içeride kaldık. Ha. Ha gel bakayım, gel gel gel. Hop, gördünüz mü gençler? Adamı deşeriz deşer. Artık iyice profesyonelleştik arkadaşlar bu tür olaylardan biz. Gelin bakalım buraya şöyle sizin hepinizi bir toplayıp şuradan aduket büyüsü yapmak istiyorum ama yanlış büyüye bastım sanırım. Neyse bir daha basarım ben de. Ne oluyor oğlum, bir de şu olayı çözebilsem. Aha, level 3 oldum arkadaşlar. <laughs> Gel buraya boss. Seni de keseceğim. Senin de içinden geçeceğim. Gel bakayım buraya. Hop, onu bir defa yerler aslanım. Artık o olay yok. Hop güm. Gel bakayım. Ha, oraya attın mı onu? Ha, al bakalım. Lan. Ah. Al bakayım şunu da. Hop. Kaçtık ondan da. Şunu da bir atayım sana. Uf. Allah, hop bundan da kaçtık. Aslanım artık biz bu konuda profesyonelleştik be. Artık profesyonelleştik bu konuda. Tak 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 tak. Hop. Şunu da atayım mı? Allah, öldüm mü lan? Lan be, onu kaçırmasaydım iyiydi ya. Bu çok iyiydi. Hop. Şundan kaçtım hemen. Tak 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 tak. Hop. Ulan bu birinci skilline hasta oldum ben. Çok güzel ya. Hop. Şundan da kaçtım. Ondan ben kaçmıştım ondan be. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç, öldürecek lan. Hadi bakalım, hiç ölmeden sizce yenebilir miyim arkadaşlar bunu? Hadi bir şeyler yazın. Bir şeyler söyleyin. Hiç ölmeden yenebilir miyim sizce bunu? Hoppala. Kaç. Aha, kaçtım. Ne oldu? Çakal seni. Hop. Buradan da kaçtım. Ta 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 tak. Bunları da atacağım sana. <laughs> Kaldı 8 canın. Hadi sen oraya bir git, geliyorum ben de. Hop. Ta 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 tak. Vaa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yok ediyoruz ya. Sinirli ninjayız adeta, sinirli ninja. <laughs> Lan bura geldi. Burada öleceğiz artık, yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Burada öleceğimiz bir bir daha iki. Ya ben şunu atayım da öyle öleyim bari. Güm. <laughs> Lan ne güzel temizledim be. Al bakayım şunu da. Hop hop. Yavaş yavaş gel aslanım. Evet geldim arkadaşlar, bir işim çıktı, yarım kaldı ya. 3 seviye olduk. Dükkandan filan bir şey alamıyoruz mu? Ya yok, burada şu kralları falan harcayabiliyoruz da bunlar ne veriyor bilmiyorum ki ben. Bana böyle hasar masar bir şey vermesi lazım yani. <laughs> Neyse şuradan girelim arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. 36 seviye diyor bizim, bunlar yenmemizin imkanı yok arkadaşlar. 2 tane oyuncu bekliyormuş, şunlara katılalım, ne yapalım biz? Yeterince yüksek değilsin diyor. Bana böyle biraz yüksek seviye göster ya, ben bunlardan sıkıldım, bir seviye ne ya? 16'ya girelim.
Giremiyoruz. Zor. Dur bir saniye. Şimdi ben seni halledeceğim. Şuradan reaksiyona girdim. Zor 6 seviyeymiş. Kabus 11 seviye. Gelin lan buraya. Hepinizi yok edeceğim lan. Seviyedeki de açar diyor. Ya bu ne kardeşim ya? İlla basit mi gireceğiz biz ya? Allah Allah. İlla basit gireceksin diyor bize. Tamam, biz de basit girelim o zaman. Bu defa onların içinden geçeceğim. Evet. Gelin lan buraya siz. Hoppala, gördünüz mü? Aduket yaptım. Hop şöyle açıldım. Tak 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 tak. Hop. Gelin gelin. Şunu da bir atayım size de siz bir görün. <laughs> Alın bakalım. Artık arkadaşlar uzmanlaştık bu konuda ya. Gelin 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 gelin. Siz de toplayın. Yine aynısı gibi bunlara da hepsini birden tek atacağım arkadaşlar. Hop döndüm, dördü koydum. Güm. Sen yalnız mı kaldın? Neyse seni de ben keserim kardeşim. Sen oraya mı atacaksın? Ah ah ah. Hop çat çat. <laughs> Şu yumruğa bakın arkadaşlar bak. <laughs> Lan var ya çok güzel ha. Gelin bakalım siz de şimdi. Hop. Hop. Alın bakayım. Lan ne yapıyorsunuz lan? Lan, lan beni öldüreceğiniz lan. Kaçtım şöyle. Gelin bakalım şimdi siz. Aha. <laughs> Kafama vurdular vallahi, kafama indirdiler. Tiplere bak şunların ya. Alın bakalım. Şöyle de vurayım size. De şöyle vurayım. Aduket eritiyorum vallahi billahi. Hop onu da patlattık arkadaşlar. Ben bu birinci skill'e bayıldım ya. Şimdi bakın şundan hepsini birden toplayacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsanız ben de hazırım. Ne oldu arkadaş? Bir şeyler oluyor. Uf! Lan ne vurdum be. Ne vurdum arkadaşlar ya. Yine geldik bizim dandik boss'a. Gel bakayım buraya evladım. Ve bak. Sana bak neler yapacağım ben. Sana ne fantaziler düşünüyorum. Aklın çıkar. Hop gördün mü? Aslanım benim. Aduket, bunu da vurdum. Lan ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan sen bana? Al. Aldın mı yumruğu içine? Al bunu da koçum. Ondan da öyle kaçarım işte. Şöyle ta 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 ta. <laughs> Bayıldım ya. Şöyle yumruk vurayım sana. Hadi sen oraya bir git. Şimdi sana şunu atıyorum. Hazır mısın? Uf. Uf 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 uf. Ne vurdum be. Ne vurdum be. Lan şöyle büyüyü kullanayım. Al bakalım bunu da. Öf, fena vurduk arkadaşlar yine. Buradan hemen ta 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 tak vurduk. Sıra bunda. Tık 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 tık.
Lan az kalsın beni öldürüyordu. Allah sen. Sen artık çok kaşındın. Neyse bunu geçtik arkadaşlar, hemen şu sonraki. Oha bu ne be? Bu ne kardeşim ya? Gelin bakalım, hepinizi bir toplayacağım, yoksa ben size başa falan çıkamam yani. Kardeşler, arkadaşlar. Gelin. Aduket. Ne oldu? Güzel. Birçoğunu hallettik. Sıra bunlar kaldı. Alın bakalım siz de. Güm. Sen mi kaldın sadece? Gel bakalım gel. Gel. Lan. Lan sen var ya. Neyse ama iyi temizledik arkadaşlar. Oradan buraya hemen tık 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 hepsini hallettik. Şimdi bak doğayım hemen ona neler, neler yapacağım ben. Bekle lan. Geldim lan. Al bakalım bunu da. <laughs> Sırada kim var şimdi, bunların hepsini toplayacağım arkadaşlar. Hepsini toplayıp ulti atacağım bunlara. Gelin bakalım buraya. Uuu, uçarak geçtik. Gelin gelin, toplanın toplanın. Diğerleri de geliyor mu? Hepsi geliyor. Gelin bakalım gelin. Alın bakalım. Hop. Lan oğlum durun bir bakayım nasıl patlattık lan. <laughs> Sadece bu kalmış ya. Allah sana da vurayım böyle. Onu da yok ettim. Arkadaşlar ne kadar hızlı geçtim bu bölümü ya. Artık iyice profesyonelleştim. Hepsini bir topluyorum abi. Pat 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 pat, bir ona bir ona. Hallediyoruz arkadaşlar, bu kadar ya. Şimdi boss'a gidiyoruz ama yine süremiz mi var bizim, ben anlamadım ki yani. Gel bakayım buraya boss, boss sen. Al bakalım şunu. Şöyle de vurayım birkaç tane, hop kaç. Tamam. Şundan da 3'ü kullanayım sana. Hop, güm. Vur. Vur abi, yumrukla boss'u. Hop kaç şundan. Ha tamam, yumrukla. Şöyle şunları da atalım. Hop şundan da kaç. Şunu da atayım ben sana. Kafanda patlatacağım bunları. Seni var ya paramparça edeceğim. Vur lan. Vur aslanım benim, öf. Bundan kaç ha. Al lan al. Al bunu da koçum benim. Al. Kaç lan kaç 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 ha. Bakın arkadaşlar boss'u nasıl kesiyorum yani. Akıllara zarar. Tak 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 tak. <laughs> Hop şundan kaçalım. Hop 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 hop. Hop. Lan var ya yok ediyorum ha. Hop şunu da vuracağım şimdi sana. Aduket. Hoppala aduket yapıyorum. Tak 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 tak. Hop. Şunları da al bakalım sen. Sana bir de şunu atıyorum. Al bakalım bunu da. Arkadaşlar boss'u geçeceğim. Az kaldı. Hadi bakalım, hiç ölmeden boss'u geçeceğim arkadaşlar. Vur lan. Vur lan. Vur aslanım şunları da. Vur lan. Allah sana son büyümü atıyorum. Aduket dedim ve öldürdüm arkadaşlar boss'u. Aa, buradan aşağı mı atlayacağız? Ne oldu lan? Ödüller. Süre 5.15, hasar 7450 hasar vermişim arkadaşlar. Seviye 4 oldum bu arada.
Ne oldu? Seviye 4 olduk. Canımız filan artmadı. Bir şeyler olmadı. Oha, şunlara bakın arkadaşlar. Baba. Çat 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 çat. <laughs> Evet arkadaşlar. Bölümümüzün burada sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Ve oraya bir yorum atın ya. Buradan çat çat, bir aşağıdan bir yukarıdan. Hadi bakayım, sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs>